Hmm, bunu kapakta kullanırız, güzel oldu. Herkese merhaba. Çılgın bir giriş yapmak istedim. <laughs> Çünkü bugün ya yanıma gelsene.
Ha, başlamadım mı daha?
Çünkü bugün çok çılgınca bir şey yapıyoruz.
Evet. Ne yapıyor?
Çiğ köfte yoğuruyoruz.
Müthiş çılgın ama. Nasıl çılgın? Hiç kimse, hiç kimse yapmadı bunu daha önce.
Daha önce kimsenin aklına gelmemiş bir şey.
Bunu açamadım ama.
Evet. Her karantinada olduğu gibi bu hafta sonu da yine mutfağa girdik. Artık kanalımız yemek üzerine olacak sanırım.
Evet bak. Herhalde. Bak hazır açmışken videoyu göstereyim. Mesela böyle bağlanmış bir şeyiniz varsa açamıyorsanız kıvırıyorsunuz, çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz. Bayağı sert bir şekilde çevirdikten sonra böyle tutuyorsunuz. Yine çevirerek buradan rahat bir şekilde açabileceksiniz.
Bir de sonuç başarısız oluyormuş.
Ama bu çok sert bağlanmış.
<laughs>
Ha, tabii.
Tabii sen açamadın. Değil. Sert bağlanmış.
Nasıl yapayım?
Evet, faydalı bilgiler vol bir.
Açacağım.
Bir poşet nasıl açılmaz onu görüyoruz şu an.
Aha, açıldı işte. Hı? Gördün mü?
Neden çiğ köfte yoğuruyoruz?
Neden mi?
Çünkü karantinadayız.
Daha önce dünyada kimse yoğurmadı. İlkini yapalım dedik.
Bir deneyelim dedik. Bir de kilo almayalım diye sağlıklısını olsun diye gidip esmer bulgurla yoğuruyoruz.
Ne alakası var? Sadece rengi siyah bunun. Yani bu da kilo alır.
İşte daha sağlıklı, daha sağlıklı esmer bulgur. Kalori oranı daha düşük.
Yok. Kim demiş o? Yalan onlar ya.
Bilimsel araştırma.
İnanma onlara sen.
Bu karantina bitene kadar herhalde biz obur olacağız. Ben de bir kek çırpayım.
Bu ılık, tamam.
Yani biz bu akşam kendi aramızda bir beş çayı yapalım.
Yemek yapacağız ya. Evet.
Haydi.
Bir müsaade et artık. Tamam, şunun ekranından bir git artık.
Tamam.
Öbür tarafa hiçbir şey istemiyorum.
Ne istiyorsun sen? Sarımsak burada. Ölçü mü veriyorsun?
Tabii canım.
Söyle o zaman, gösterme.
Gösteriyorum, anlasınlar. Bu bir bardak.
Yani göstermek daha etkili sanki.
Tamam, hem göster hem söyle o zaman.
İki bardak. İki bardak bize yeter mi? Bir daha atayım mı?
Yeter ya. Yeter yeter. Çok olunca yemiyoruz ki.
Üç bardağı bir bardak da ama.
Ne?
Yemiyoruz, yeriz ya. Gece gündüz girer çıkar yeriz biz.
Yemiyoruz ya. Senin mideni rahatsız ediyor ya.
Ayrıca sen yersin. Gece gündüz yiyorsun ya sen.
Ama farkında mısın?
Günde yedi, günde normalde üç öğün var. Sen otuz sekiz öğün yemek yiyorsun.
otuz sekiz öğünü. <laughs> Abartmada Mehmet gibi olmuş. Ama farkında mısın? Bu çiğ köftenin olayı şu.
Ne?
Yoğururken yiyoruz biz. Olmuş mu diye baka baka yoğururken yiyoruz.
Evet.
Sonra yemiyoruz.
Bir bardak da ılık su.
Unuttun mu onu?
Evet.
Başka ne lazım ben vereyim sana.
Sarımsak, salça, baharatlar, yağ. İlk önce ne yapıyoruz? Bu bulguru üç bardak bulguru bir bardak suyla dinlendiriyoruz. Ama bir karıştırmamız lazım bunu. Kaşık lazım bunu.
Suyu az oldu bence onun. Bu bir, ben bir de şey sıcak su koysaydın ya.
Hayır. Hayır. Ilık su. Şef ben miyim sen misin ya? Arkadaş.
Çok affedersin Şef Mehmet. Sarımsak kaç tane?
Ama cidden az mı olmuş?
Dövülecek mi doğranacak mı ne istiyorsun?
Su az olmuş. <laughs> Bir tane daha versen.
<laughs> Şefler de yanılabilir.
Tamam aslanım. Tamam aslında olmamıştı.
Bir de kasen de küçük oldu.
Evet, kase küçük oldu. Niye küçük oldu ki bu kadar? Nasıl çok bu?
Şişiyor ya çünkü. Sal- sarımsak dövülecek mi doğranacak mı? Ne yapacağım?
Sarımsak dövsek daha iyi olur. Yani ağzını yüzünü kırmamız lazım onun.
Şiddete karşıyız yine de. İki, üç tane yeter mi?
Doğrayacağım bunları.
Üç tane yeter mi?
Yeter.
Al, üç tane.
Şimdi bunu dinlendireceğiz.
Onun ağzını kapat istersen.
Evet, kapatacağım. Kapak bulayım da.
Streçle kapatabilirsin.
Tabii ki de hayır. İyice karıştırdık. Kapattık. Ağzını da bir kapak bulmam lazım. Tepsiyle kapatabilirim.
Tepsiyle değil, o, dur, o olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Tepsiyle kapattım onu.
Kirli, ben sana kapak verecektim gayet.
Dursun ya, zaten bir on dakika duracak. Fazla değil yani.
Ya dedim ki şurada video çekiyoruz, güzel güzel görünsün. Bulgurun ağzına tepsiyle kapatıyoruz.
Keşke tahtayı da yıkamış olsaydı.
Tahtayı yıkarım.
Hı?
Yıkarım.
Yıkarım da yıkayacağım. Yıkadım demem lazımdı.
Yıkarım.
Neyse, ben karışık beni rahatsız etme lafı.
Neden? Çiğ köfte yoğurmak ciddiyet mi ister?
Tabii. Dünyanın en ciddi işi. Sırf bunun için televizyon programları yapıldı ya. İbo Show kaç sene sürdü ki hala da yeniden devam ediyor yani.
Yeniden başladı.
Hı, yeniden başladı. Ondan sonra ne?
E sen gösteriyorsun ya, benim neyim eksik?
Ha, pardon, özür dilerim.
Sonra ne istedin? Yağ mı?
Evet.
Zeytinyağı mı?
Evet, zeytinyağı.
Hafif olsun. Bir de esmer bulgurla yoğuruyoruz. Hafiflikten uçarız herhalde bugün. Hafifim, hafifsin, hafif.
Abartma, abartma, abart.
Yeterli mi?
Bir su bardağı.
Bir su bardağı mı?
Tabii ki canım, Allah Allah. Çiğ köfte yapıyoruz burada.
İki hafif dedik. Zeytinyağı kaç para, senin haberin var mı ya?
Benim gönlüm zengin kadın.
Neyse sen şunu kullan da. Şey yaparsa sonra ekleriz. YouTube'da güzel görünsün diye koyuyorum. <laughs> Çöpünü de şurada bırakma ya. Baharat mı istiyorsun? Baharatlara direkt baharatlıktan atarsın, onlar zaten güzel görünüyor. Var mı benden istediğin başka bir şey? Ayakçın oldum.
Soğan. Doğra, hazırla.
Bir tane yeter mi? Bıçak elinde, sen de uğra işte.
Hayır. Doğramayacağız, rendeleyeceğiz soğanı.
Hmm.
Lütfen.
Ne dersin? Hey! Ben soğanı rendeleyemem.
Niye?
Gözüme kaçar. Şey yaparız. Robotta çekeriz.
Tamam, soy, ben rendeleyeceğim.
Fedakarlık.
İşte feraset.
<laughs> Bu şey ya. Bunu atmamız gerekir sanırım. Bunu şurasına alalım da içine atalım. Çünkü bunun içi çürümüş. Evet. Evde kuru soğan yetiştirmeye başladık.
Dışını al.
Alacağım.
Soğanı da katacağız çünkü. Soğanı da, yeşil soğanı da çek, yıka da onu da katalım. Bir tabak veririz. Niye?
Şuradan al küçük bir tane.
Hayır, soğanı da rendeleyeceğiz ya.
İkisini aynı şeye mi koyacaksın?
Yani hepsini aynı katıp yoğuracağız zaten.
Bunun için ben çok ümitli değilim ya. Ee anlat.
Malı Arap Faik'ten aldık. Aksaray'a kadar ben sürdüm arabayı.
Ya böyle şeyler bahsetme, YouTube'dayız. Senin bıçağın yok mu? Niye benim elimdeki bıçağı aldın?
<laughs> Gayet özgür bir şey. RTÜK yok ya RTÜK. <laughs> Yine kendim bilirsin.
Türk yok da insan. Sen ne bekliyorsun? Elime elime uzuyor.
O bıçağı şey etmem ya. Bırak. İki saat yapana kadar o hızlı olacak aslanım benim. Ben Mehmet Şef'le çalışıyorsun.
Bir Mehmet Şef kolay yetişmiyor.
Hmm. Bir tane daha ayırdık buraya. Bu soğanlar ufak.
Sen daha mı?
Aynen. Biraz büyük olsun lütfen.
Bana hepsi küçük söyle.
Dur şimdi bakacağım ya oraya.
Bak hadi. Oo. O, onun da ucunda var işte.
Büyük ama. Büyük. Diyorum ki büyük getir diyorum. Gidiyorum en küçüğünü de varsa bunu bulup getiriyorum yani. Bu sepetin içinde en küçükler bunlar çünkü. Yani daha büyükleri var. Bunlar en en ufakları. Allah'tan en büyüğünü getirdim.
Her şey mini güzeldir.
Ya bırak Allah'ını seversen. Ver.
Miraç gibi yapayım mı?
Ne yapıyordu? Miraç ne yapıyor?
Annem soğan doğruyor mutfakta.
Hı.
Mutfağın kapısından da benim gözüme kaçtı, benim gözüme kaçtı diye gözünü kapatarak geçiyor. <laughs> Daha kapısından. E başka getir götür işim yok.
Hı.
Nasıl ağladım ben?
Benim başka getir götür işim yoksa ben kek çırpabilir miyim?
Çırpabilirsin tabii ki. Çırparken şeye de alabilirsin yani kamerayı da oraya alabilirsin. Çünkü ben biraz soğan rendeleyeceğim. Biraz da ağlayacağım. Oo, gözlerim.
Ya ben kapıya çok çarpmıştım sen onu at diye.
Evet.
Direkt eve girdin değil mi?
Evet. Yaparım öyle şeyler zaten.
Kek çırpmak için gerekli en önemli malzeme nedir?
Neymiş?
Mikser kabı. Olmazsa olmaz. <laughs>
Resmen ağladım burada ya.
Ağlamak güzeldir. Sosyal mesaj vereyim de.
Çok acıymış bu soğan çok.
Şimdi malzemeler neler? Yalnız benim malzemelerim o telefonda.
Al.
Neden çiğ köfte tepsisinde yoğurmadın?
Sevmiyorum onu da yoğurmayı ben ya.
Çok atma istiyorsun.
Ben de kek çırptım ama çok hmm, sade bir kek olduğu için göstermek istemedim.
Niye? Ben seviyorum bu keki ya.
Hayır, kek sade yani yumurta, şeker, süt. Hı, bu. Hani ekstra bir şey yok. Esprisi yok.
Fazla olmuş şu an.
Bir de şimdi bu senin çiğ köfte videon ya, sabote etmek istemedim.
Hı. Etseydin ya. Gidebilirdin.
Gidebilir miyim?
Hmm. Ben izin verdim sana.
Neyse, o fırında şu anda. Geç kaldık.
Pişince gösterirsin.
Hazır kek gibi oluyor o. Ben onu ne zaman yapsam herkes öyle diyor. Sanki hazır kek gibi diyorlar.
Evet.
Bir de sen bu
Seviyorum oğlum ben öyle. Öbürlerini sevmiyorum ki.
baton kek kalıbında yapıyorum da böyle kabarıyor kabarıyor ekmek gibi oluyor ya, sen onu seviyorsun.
Hmm. Ekmek seviyorum. Yani.
Yemek yemek Mehmet için bir yaşam biçimi.
Herkes yemek yiyemez hadi.
Yani ben yaşamak için yiyenlerdenim. Mehmet de yemek için yaşayanlardan.
Biraz sitem edeceğim. Çok yavaş büyüyen bir kanalız. Günde bir abone ile ilerliyoruz. <laughs> Abone olun arkadaşlar. İzleyip geçmeyin. Sizin için emek veriyoruz. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Kekimiz pişti. Çiğ köftelerimiz de tamam.
Çayla birlikte. Afiyet olsun.
Evet. Bizi izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Sanırım haftaya inşallah yeni bir karantinada yeni bir yemek deneyip kilo almaya doğru ilerlemeyiz. Tekrar görüşmek üzere. Ha, bu arada kanala abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.